Mahalle sakinleri yaşadıkları mağduriyeti mikrofonlarımıza anlattılar. Çavuşlar TOKİ'de oturan vatandaşlar merkezi ısıtma sistemi kurulu olan binalarında yetkililerin gelerek kendilerine tek tek abone aldırdıklarını söylediler ve bu iş içinde kendilerinden imza alındığına vurgu yaptılar. Sadece evlerinde bulunan ocaklarda doğalgaz kullandıklarını iddia eden mahalleli yetkilileri göreve davet etti. Ödediği faturayı kendilerine ikinci kez ödetildiğini iddia eden Gönül Murat, gelen faturalar neyin nesi diye sordu.
Bunu bizi devlet yaptı fakirler için. Ama bir rahat ettirmedi. Durmadan fatura, durmadan çile, durmadan adam yollama, polis yollama. Biz perişan haldeyiz. Herkesin elektriği suyu kesik. Bir de tuttular bize şimdi üç yüz, dört yüz, beş yüz bin lira gaz parası. Bizim esas gaz paramız yirmi bin lira, yirmi iki bin lira. Ama bize üç yüz altmış üç bin lira da boru parası yolladılar. Valiliğe çıktık, bizle ilgilenmediler. Ama tuttular boruları değiştirdiler. Ondan sonra bizden sizden para almayacağız dediler. Para almayacağız dediler ama sonradan bize üç yüz altmış üçer bin lira boru parası yolladılar. Biz Ergaz'a gittik, bizi kovaladılar. Gidin valiliyle görüşün. Valiliğe gittik, valilik bizi kovaladı. Biz perme perişan. Çok aile evi terk etti. Elektrik, su, gaz yok. Çocuklar donuyor. Biz battaniye içindeyiz. Nereye gideceğimizi şaşırdık. Bize yardım, yani biz devleten nereye gideceğiz? Biz başka ülkelere mi yardıma gidelim? Düzce'nin ortasındayız. Rezil olduk yani. Donuyoruz. Siz yalnızca gaz parası ama bize üç yüz altmış üçer bin lira bak faturalar geldi. Hepimizin gazını kesiyorlar. Bize tehdit ediyorlar. Evden atarız diye. Biz nereye gideceğiz? Sokakta yatalım o zaman. Keşke prefabrikler yıkılmasaydı. Yetkililer durmadan geliyor, evleri geziyorlar. İşte ihtiyacınız yok, yok televizyonunuz var. Yok komşu dedi ki durumu iyi. Böyle uydurmalar. Kardeşim gelin bakın acız, ekmek yok, vallahi ekmek yok. Kimse kimseye yardım etmeyi bir devirdeyiz. Valiliğe gittim sıcacık, oh çaylarını içiyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Aynen bunları yayınlayın. İki devir evden çıkarırız. Tehdit. Vali gelsin kendinden olsun ev. Aynen gösterin. İstemiyoruz evlerini. Biz sokakta da yatarız. Ben elli yedi yaşındayım, kimseden korkmayayım. Hırsız değiliz, arsız değiliz. Vatan haini değiliz. Biz gaz paramız yok, elektrik borcumuz yok. Borç edip ödeyik. Ama biz üç yüz altmış üç bin boru parasını vali ödesin. Aynen böyle. Ben ödemeyeyim. Gelsin de evden de çıkarsın. Kim gelirse de gelsin. Allah'ın kulu gelsin. Benim kimsede korkum yok.
Kendilerinin kullandığı doğalgaz parasının aylık yirmi lira iken şimdi üç yüz elli liradan fazla olduğunu ifade eden bir başka vatandaşsa yetkililerin kendileriyle ilgilenmediğini söyledi.
Bugünkü gelen fatura. Tüketim bedeli e, ne yazıyor burada? kırk iki milyon altı yüz beş lira. Bu tüketim bedeli ne olduğunu öğreneceğim. Ayrıyetten şey geliyor. Bu faturalar geldi. Dergaz'ın ben parasını ödedim. İkinci sefer, yani ilk ödediğim faturalar burada. İkinci sefer gelen fatura burada. Tekrar benim yaktığım gazı bana ikinci sefer ödetiyorlar. İki ayda bir geliyordu. Şimdi bir aydan bir aya geliyor.
Soruyorum bu neyin nesi? Bize diyorlar ki abonelik parası. Zaten abonelik parasını valilik yaptırdı. Allah razı olsun yaptırdılar. Şimdi Delgaz bize abonelik diyor dört yüz bilmem kaç lira. Bu ne aboneliği? Neymiş? Borular değişti. Ama bu abonelik parası. Benim aboneliğim iki sefer mi yapılıyor?